Taktiği yaparsam şerefsizim de.
Denesene bak. A- Oluyor gerçekten Timi. Bu sefer ol Timi gerçekten bu şaka değil. Gerçekten oluyor normalde o taktik de.
Tamam ya, ya iki tane kırdım, diğerine cesaret edemem artık.
Sana
Öyle noob gibi düştüm ki.
oğlum ba dene abi dene <laughs> dene.
Hayır, istemiyorum. Siz zorlama lütfen, istemiyorum. İstemiyorum. Zorlama. Sen mi geldin?
Sallama lütfen istemiyorum.
Sen mi geldin? Sen mi geldin yayına?
Ben
Arkadaşım chat'e bakamam şu an. Sen mi geldin? Üç kişi düşmüş lan.
kötü bir şey yazmadım.
Ne çabuk düştünüz.
Oha. Timi şu an yayını izliyorum. Çok fena kötü durumdasın şu an.
Niye?
Abi en alt en alt en alt yerdesin şu an. En alt yerde dolaşıyorsun.
Tamam, şu an öyle değil.
Bir ayağın kaysa.
Şuraya gidersem iyi.
Oy oy çok kötü durumdasın. Aynen tamam şu an şu an şu an iyi. Öldün Timi. Timi çok iyi. Çok iyi atladın oğlum.
Yes! Kazandım oğlum! Kazandım!
Oğlum o adam noob.
Kazandım T.
Hayır noob değilmiş.
Easy win boy.
Ne easy win ya. Vallahi. <laughs>
Ne balı oğlum. Diğerinde sonuncu oldum hatta üçüncü saniyesinde.
İşte bu. Timi yüz elli dokuz aboneye düşmüşsün. O Timi yüz yirmi abonesin.
Aynen.
Evet. Tamam Timi o zaman sen hemen yüz yirmi yapıyorum şimdi.
Ya T yapma. T yapma. <laughs>
Ready ver artık ama ya. Orada iki saat orada durdu. Timi elli dördüncü binin mi bu?
O win'i mi gösteriyor?
Evet.
Zannetmiyorum. Daha çok almışımdır.
Evet elli dördüncü evet.
Senin kaç?
Benim otuz.
Emre de yüz otuz yazıyordu lan. Emre bana dedi sol alt sol altta yazan ne? Ben de yüz otuz üç yazıyor. <laughs>
Max da yüz otuz üç olabilir. Abi haşlanmış patates battı artık. Abone kaybediyor baksana.
Abi çekmiyor ki hiçbir şey. Bir ara şey dedi. E, e, Chapter iki Season üçteydi sanırım. Oyuna geri başlıyorum dedi. Season dörtte de çekiyordu. Yani haftada bir video falan. Sonra yok efendim. Niye geri döndüm arkadaşlar? Arkadaşlar. Abi ama altıncı yedinci sezonda her gün yedi tane video atıyordu.
Abi baksana.
Yemin ederim. Her gün yedi tane. Bazen sekiz de oluyordu.
Evet abi çok hızlı büyüyordu.
Çok hızlıydı. Bayağı iyi gidiyordu. kırk dört baksana abi. kırk dört bin abonede. Ben bu adamı elli, elli bine çok yaklaşmıştı. kırk dokuz binde haşlanmış patates bir aralar.
Yani şu anda kırk dört binse bir yıl önce kırk bindir gerçekten.
Aynen.
yedinci sezonda falan aşırı fazla video atıyordu bak.
Hayır abi. Baksana abi kırk dört like almış üç haftaki videosu. kırk dört like. kırk altı bin kırk dört bin aboneye göre.
kırk dört ne oğlum? Benim daha çok alıyor.
Evet abi kırk dört bin aboneye göre yani.
Ya o ölü kanal deniyor T onlara. Ölü kanal.
Yani ölü kanal. Burak oyunda gibi abi.
Aynen. Hiç piyasa sıfır yani.
Piyasada yoklar aynen. Eski sabit şeyleri. Abi ben birinci gidiyordum. Bu saçma sapan bir duvar yüzünden.
Bir ara ben de öl- ölü kanaldım ama sonra toparladım.
Benim sayemde. Emre de benim sayemde.
<laughs> Emre senin so Em Emre hiç ölü kanal olmadı ki. Yani. Emre tabii ki senin sayende.
Ama hayır. Abi ben yine yine kaybettim.
Abi yine mi kaybettin yemin et.
<laughs> Evet tabii lütfen çık lütfen.
Abi nasıl bir noobsun, yeter artık, her maçta olmaz ki ya.
Lütfen. <laughs> Lütfen çık. Lütfen, lütfen çık.
Abi gerçekten bir sürü kardan adam düştü. Kesin T'dir onlardan bir tanesi.
Emre, Timi lütfen çık lütfen.
<laughs> Allah'ım. Bütün kardan adamlar düşmüş.
Lütfen çık Timi.
Tamam çık çıktım Allah'ım.
<laughs> Lütfen. Mert gelmiş yayına.
Çıkamadım. Bakayım bir yayınıma.
Timi çıkmamışsın.
Dimit oğluma.
Tamam gidiyorum ben gidiyorum bay bay. Bay bay.
Dimit oğluma. Çıkıyordum çıkamadım. Bakayım kim gelmiş. Mert Saydan merhaba. Mert Saydan aslında ben seni moderatör yapsam mı ya?
O, o bizim Mert.
Moderatör al- alımı ben de yapmıyorum da sen bayağıdır buradasın. Ben seni yapayım. Yaptım. T yüz altmışmışım.
Timi artık çıkacak mısın maçtan?
Skyfall geldi. Skyfall geldi yanlış söyledim. Skyfall çok eğlenceli.
Tamam Timi çıkmıyor musun? Tamam.
Tamam çıkıyorum T gerçekten.
Çıkmadın gördüm çıkmadın.
T çıkıyorum.
Ben gruptan da çıkıyorum.
Şu an çıkıyorum. Şu an çıkıyorum.
Leave group dedim.
Şu an çıkıyorum.
Leave group dedim. Leave group dedim.
Ya T yemin etsene bir. Dur çıktım.
Yemin ederim. Leave group dedim.
Çıktım ki çıktım çıktım.
Nasıl çıktın? İzledim abi. Hareket ediyorsun. Çıkmamışsın.
Bakayım.
Leave group'ladım.
Dün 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 dün.
Ve mesela Fair Play T V. Bu da ölü kanal.
O çok eski. Bayağı eski. Ben üç Crown'la bunu, bunu kesin alıyorum.
Ama çok da şu an çok şu an çok da öyle değil o.
Kesinlikle alıyorum.
Mesela otuz otuz üç bin izlenmesi var mesela.
Ama yine de yine de yine de iyi, iyi.
otuz üç bin.
O eskiden de öyleydi. Yani biraz daha azdı.
Yani ama abone kazanmıyor. yüz bir binde mesela. yüz bir bin hala.
Ama adamın neden azaldığının nedenini ben biliyorum. Neden duraksama yaşadığını.
Neden? Bir sürü YouTuber çıktı şu sezonlarda. Sylister eskiden yoktu mesela.
Hey, köpe köpeği öldü.
Köpeği mi öldü?
Evet. Köpeği ölmüş.
Değil Mimi ölürse ne yaparsın?
Bırakırım.
Es bir ara dördüncü sınıfta mı neydi ki hasta olmuştu.
Evet. Tim bu arada bak soyadını falan söyleme tamam mı kimsenin? Bundan sonra.
Neden?
Oğlum internette gözük bulabiliyoruz birbirini. İn- ya soyadını söyleme insanların tamam mı?
Tamam. Emre'yi ben hep Mer Mert Say'dan neyse yine söyledim derken duyuyorum.
Özellikle benim Mert Saydın diyebilirsin. Çocuğun ismi o.
E, neden o zaman soyadla seslenme dedin?
Benim benim soyadım mesela söyleme. Ya da Emre'nin falan.
Söylemedim ki.
Söyledin oğlum. Ama daha önceden, daha önceden.
Ne zaman?
Hatta yayını kapattım senin yüzünden.
Bir daha yapmayacağım.
K B. K B. Bir daha yapmayacağım diye K B diyecek.
Hadi T bu kapıdır. Ben bence bu.
Abi bak benim kapı açılmaz gıcıklığına.
Oha T ne biçim boostlandım. Ah be açılmadı. Ah be bu da açılmadı.
Benim kapı açılmaz tabii. Tabii benim. Ben en arkadayım.
Ben daha da arkadayım. Oğlum T bana bak sen seninki bir şey mi T? Ha tamam bir şeymiş.
Görüyorum Tim'i.
Bir şeymiş T. <laughs> Bir şeymiş T. <laughs>
Ya bana bak ya.
Bir şeymiş T. Abi
Bak sonda çok iyi dive'laman lazım. Tamam tamam. Azıcık sıraya yakınlaştım.
olur olur olur.
Hop. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi gidiyorum şu an.
T hadi benden öndesin T.
Tamam abi çok iyi gidiyorum şu an.
Allah'ım iğrenç gidiyorum şu an.
Ya çok iyi.
Şu an
Çok iyi. Çok iyi.
ben de çok iyi dive'ladım ama geçemeyeceğim. Abi tutmasana arkadaki.
Abi Timmy nerede? Timmy!
Arkadaki beni tutuyor. Arkadaki beni tutuyor.
Timmy! Timmy!
Yes!
Aa!
Sonuncuyum, sonuncuyum, sonuncu.
Timmy balığı! Timmy balığı!
Arkadaki yayını geri sar, yayını geri sar, yayını geri sar.
Timmy balığı!
Arkadaki beni tuttu.
Timmy balığı.
Arkadaki herif beni tutmasa rahat geçerdim. otuz otuz beşinci falan geçerdim de. Arkadaki
Oğlum iyi, iyi ki geçtin ha. Yoksa çıkmak zorunda kalacaktım.
adi adam.
Bakıyorum geriye dönüyorum.
Geriye dön bak gerçekten.
Aa izliyorum şu an. Abi, abi dur.
Böyle tutup tutup bırakıyor, iğrenç iğrenç.
Tim şu an gidiyor.
Tutup tutup bırakıyor.
Seni tutuyor. Evet evet, seni sürekli tutup bırakıyor. Hayır, adam geçmek için yapıyor. Oğlum ne kaldı?
Oğlum yayınım G G olmuş. <laughs> Bir saniyeliğine.
Evet, yayının G G.
Ama çok fazla oluyor abi PlayStation dörtte. Sana da çok oluyor mesela. Senin yayınını izliyorum. Yani her beş altı dakikada bir G G'leniyor. Ama F, ama F beş atınca düzeliyor.
Ama sonra düzeliyor. He, F beş atacağım. F beş atın beyler falan. F beş, F beş. My friend Justin here, he's cracked at Fortnite. Biliyor musun sen onu?
Ya.
Oğlum çok iyi gidiyorum var ya.
Evet, şu an bayağı sweat giriyorsun. Halen sweatsin. Çok iyisin. Muhteşemsin. Aşırı iyisin.
Bu, bu skin öyle bir
Muhteşemsin. Şu an çok iyisin. Aşırısın. Müthişsin. Ama işte öyle yapmayacaktın T.
aşırısın.
Öyle yapmayacaktın.
Hayır hayır, o benim taktiğim. Görürsün şimdi.
Ah be.
Hani öyle yapmayacaktın? Ya abi bir kere be- beni niye ileri atmıyor?
Tam ortadan gidersen atıyor. Çok attı lan beni.
Oo, let's go. Oo.
A- abi bu ne biçim bir şans.
Ya ben birinci olacaktım.
Aa!
İkinci oldum.
Ben geçemeyeceğim. Geçemezsem çıkar mısın T?
Oğlum ikinci roundda sen çıktın mı?
Ay, üçtü lan beni. Ama geçtim. <laughs>
<laughs> Bala bak Timmy'nin. Direkt atıyor onu. Bu adam geçer.
Ya oğlum o bal değil ki, garanti garanti oluyor.
Eğer pro oynarsa. Ha!
Geçer. Geçer geçer bu T geçer bu arada.
Oo. Sonuncu.
Geçti.
Ay sonuncu geçti. Ay, ay.
Aynen.
Neyse. In Fortnite, remember finish about the press that Texas Florentine and because it's got fresh in Fortnite Adventure.
Abi T bu arada benim hani attığım glitch vardı ya kanala video çektiğim.
Evet.
Glitch King onu beş saat sonra attı.
Aferin.
Ve sanırım sanırım YouTube Türkiye'de ilk ben attım.
P C N L.
Ben kimden gördüm biliyor musun?
Kimden?
E, e, biliyorsundur T- e, Twins diye bir yayıncılar var.
Orange Guy.
İki kardeş böyle.
Evet.
O, onlar X P Factory diye yayın açmışlar. Girip baktım, dersteydim. Abi adamlar oraya atlıyor sekiz bin X P, direkt maçtan çıkıyorlar. Lan bunu kimse çekmedi daha, ben hemen çekmeliyim dedim. Oyuna girdim hemen. Peçlenmişim peçlenmişim inşallah peçlenmemiştir diye girdim.
Maçta peki maçta mı yaptın?
Ee, şey
Dersteyken mi yaptın bunları?
dersteyken değil. Dersteyken e, dersin bitmesine bir e, beş altı dakika falan vardı herhalde. Ben oyunu açtım. Ders bitince direkt yaptım ama. Hiç beklemem diye. Direkt yaptım.
Abi Fall Guys hala duruyor. Zaten işime hep kalkmadı oyundaki.
Fall Guys kalksa zaten çok üzülürüm.
Tiptoe'ya ne oldu ya?
Tiptoe çok zorlaştı. T ben bir kere denk geldim.
Ya nefret ediyorum bu Fall Guys'tan ya.
T bak ben çok iyi gidiyorum. Sen Fall Guys yapamıyorsun vallahi seni izliyorum.
Görürsün şimdi.
Baksana bir bana. Ben, ben sarı duvarı geçtim şu anda.
Üf, çok iyi gidiyorsun o zaman.
Ama buraya atlayamam. <laughs> Abi T benim bloğumu itebilir misin?
Oğlum sen neredesin Timi?
Alçalıyor mu bu? Alçalmıyor ki. T buradan atlanmıyor ki. Atladı lan adam. Oğlum o da atladı lan.
Oğlum bana bekledin.
Oğlum herkes atlıyor yeter.
Ben de geliyorum oğlum.
Abi bir- benim sıramı bekleyin ya. Allah Allah. T git buradan.
Ay sakın. Sakın yapma bunu Timi bak.
Tamam T bırak bırak ben bıraktım. T sen de bırak. Abi!
<laughs>
T seni öldüreceğim.
Aa, atladım be.
Atladın mı? Gerçekten mi? <laughs> Nasıl Allah'ım?
<laughs>
Abi atlayamadım çıldıracağım. Abi T ya yapma ya. Hadi geç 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 geç. Bayağı alçaldı artık. Artık geç. Geçtim T geçtim. Dıgıdık dıgıdık yapayım mı?
Yap.
<laughs> Yok yok bunlar.
Timi düşünsene süre bitiyor ya da adamsın.
Geç.
Oha bu, <laughs> bu adamın... Abi o orası olmuyor kardeşim.
Bu adam ne yapıyor ya?
Orası olmuyor.
Abi.
Ya noob'a bak ya. Tam bir noob.
Oyunu yeni indirmiş. Oyunu yeni indirmiş.
Abi şimdi mi indirdin ya? Şey gibi. Fall Guys'a üç ay boyunca para, para toplayıp Fall Guys için Fall Guys'ın batması. <laughs>
T ben Clash of Clans'a başladım.
Semester bir item'i. Şimdi bu arada semester'da biz patlayacağız biliyorsun değil mi?
Aynen. Ders olmayacak.
Ders olmayınca Sülo gelecek.
Abi fall ball ne ya?
Bak Sülo gelecek sözü.
Sülo. Bak Sülo geldi yeter bile. Ama T bu arada mavi takımız. Yok lan.
Ama
Ee, bilmiyorum T vallahi.
<laughs> ben ben elendim disconnect.
Hayır sarı sarı takımız sarı takımız.
Abi discon disconnect disconnect.
Disconnect mi oldun?
Evet.
Neden?
Bir, nereden bileyim Timi?
Abi gerçi A F K'sın ya Allah'ım. Abi T senin internetini var ya öpeceğim. Ha yok olmamış.
Oha gol. <laughs> Adamlar çok kötü oynuyor Timi.
O gol attık.
Timi gol atıyorum.
Evet. Mavi takım böyle zaten de. Allah.
Timi kaleye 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 kale. Kale bende.
Şuna bir vurayım. Oo iyi vurdum T. Onlar da iyi vurdu.
Kale bende.
Biz de iyi vurduk. T, dur ben şu topu bir vurayım.
Adamsın be. Çok iyi vurdu bizimki.
T hadi atak. Ortadaki atak. Solda alayım T. Sola yardıma gelebilirsen. İyi olur. Hadi. Abi beyler ne yapıyorsunuz ya? Oha çok iyi vurdu adam. O var ya. O kadar iyi vurdu ki anlatamam.
Hangisi?
O ben de çok iyi vurdum ama gol olmadı. Girdi.
Hangisi?
Hadi.
Bir tane adam var, çok iyi oynuyor.
T, e, kaz, atkısı var böyle skinin. Oo çok iyi vurdum T.
Evet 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 o.
T çok iyi vurdum.
O çok iyi oynuyor.
T yayını geri sardı. Çok iyi vurdum.
Tamam. Kim o çok iyi oynuyor. O, o, o. Bak şu.
Aş, ik, ikinci golü atan o.
Şu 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 şu. Bak şu önümde olan.
Atkılı bir skin böyle.
Bak oğlum bak şu şu. Be- benim tuttuğum.
Oğlum muz mu?
Bak gol attı. Bak gol atan. Şu an gol atan.
Bak ben vurdum T ona, ben vurdum. Hadi T buna vurabiliriz ortadan.
Aldık oğlum dört sıfır.
Bir vurdum, yes.
<laughs> Bir vurdum.
Çok iyi gol attım T.
Timinin Timinin beleş. Off the stands.
Uhu, çok iyi.
Aha vuruş. Ah be.
Ah be. O nasıl girmedi lan harbiden?
Of.
Oh.
Of. Kale, kale, kaleyi korumuyorum.
Gerek yok. Abi T gole gidiyoruz, gole gidiyoruz. Atkılı adam, sen adamsın. Aşırı iyi vurdu yine.
Oğlum atkılı adam çok iyi oynuyor.
Sanırım dive'layınca daha iyi oluyor.
O çok iyi oynuyor. Evet evet atkılı adam çok iyi oynuyor Timi. Yine vurdum.
Yine vurdum. O yine gol. yedi sıfır ne oğlum?
Atkılı adam çok iyi oynuyor.
Emre, biz, biz Emre ile bir kere ne yapmıştık biliyor musun?
Elene biz Evet.
beşe beş futbol ve yirmi tane şey atmıştık. yirmi gol atmıştık. yirmi iki küsür bir şeydi.
Emre ben ben ona bir şey demiyorum Timo bak. Abi bu atkılı adamı biz kaybedeceğiz. Bak adı I M X. Ama onu mu diyorsun?
Aynen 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 onu diyorum, onu diyorum.
O çok iyi oynuyor bak. Kalede biz golü yiyorduk tamam mı? Bir vuruş yaptı abi, sizin hücum sahasına gitti.
Hexagon yes. Bu sezon ilk defa oynayacağız.
Ben diğerini hiç oynamadım, diğer Hexagon'u.
Gerçekten mi?
Evet. Abi Alp Alp nasıldı? Ben finale çıktım da bak.
O, o atkılı adamın yerine bak. O atkılı adamın yerine bak.
Oy çok iyi.
Benim yerim de çok iyi. Benim yerim de çok iyi.
Abi benim yerim de çok iyi.
Benim yerime bak bir. Benim yerime bak.
Ben o adamla ben o adamla çakışacağım.
Ben en köşedeyim. Abi T orayı niye kırdın? T o adamla kapışıyorum.
Şimdi ben de o adamla kapışıyorum.
Abi adam yolumu kesmiyor. İnsaflı adammış. Ben, on, ben onu tutarsam ne olacak peki?
Kardeşim. Kardeşim.
Ah be ben mora düştüm T. Sen neredesin?
Hani yolum kesmiyor? O. Değil mi?
T ben buradayım böyle.
Hop.
Ah atkılı adam üstüme düştü.
Ben mordayım. Tamam düştüm ben mordan.
Ben sarıdayım şu an T. Sen de mi?
Ben de sarılıyım. Ama benim durumum iyi. Değil mi?
Benim de bayağı iyi şu an. T yolumu kesme.
Hayır. O düşüyordum. Oh.
Abi T yolumu kesmiş.
Abi ben burada bir unicorn'a... Unicorn çekil. Bir at adamsın be at.
Abi bu ne yapıyor? Abi bu adam T en aşağı düştüm T.
At adamsın be.
En aşağıyı boşaltıyorum.
Abi burada bir at var tamam mı?
En aşağıyı boşaltıyorum.
Bu at direkt koştu tamam mı önümde?
En aşağıyı boşaltıyorum T. En aşağıdayım. Şaka gibi.
Hayır hayır şimdi bir atlayış yapacağım. Hayır tam sarıdayım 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 sarıdayım.
Kusura bakma ama boşaltıyorum T.
Yani ben senin bir üstündeyim. Düşersem ölüyorum. Kardeşim çekil. Atkılı. Oo Timi. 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 Oh. El eleniyordum ben.
Abi bu adam niye zıplamıyorsun? Bütün yerimi bitirdi şerif. Düştü. Düşürdüm adamı. <laughs>
Ben elendim.
Ben de eğlendim. Abi yerim bitti ya. Çok yavaş zıplamam gerekiyor.
Elendim.
Çok yavaş zıplamam gerekiyor.
Aldın. Abi. Al. Uf. İmkansız. Kazanman imkansız. Timi kazanman imkansız. Morda bir adam var. Morda.
Mor ne oğlum ya? Abi çok.
Ve adamın yeri çok fazla. Çok fazla. Yemin ederim çok fazla. Gittim.
Oha abi bu ne ya? Mordaki adamı izliyorum.
Abi gördün mü mordaki adamı?
Diğer adam mavide. Mordaki adam alır büyük ihtimalle.
Bak diğer adam da aslında aslında dayanabilir diğer adam.
Aynen. Aa diğer adam atkılı.
Atkılı.
Ye yeah, abi atkılı alamadı. Mor adam düşebilir. Mor adam düştü.
Ha, bu adam düştü.
Mor adam düştü.
Atkılı, atkılı be, atkılı be.
Abi. Atkılı aldı be. Helal olsun. Çok iyi oynadı da. Karmaşa görevleri geldi T.
Geldi mi?
Geldi geldi diye biri yayın açtı.
Bak.
Video Hunter diye biri. Al,
Gelmiş abi. İki kişilik, iki kişilik açma. Gelmiş.
girelim mi T?
E, ben Timi, Timi bir azıcık mola verelim tamam mı? Sen de ver.
Tamam.
Bir on beş yarım saat.
Güncelleme var mı peki? Güncelleme var mı peki?
Hemen hemen bak Timi, Timi. Ee, ben giriyorum tamam mı?
Ben bir de duşmuş falan alacağım.
Ben giriyorum.
Tamam hadi görüşürüz.